Herkese selam. Yargı dizisinin önemli bir karakteri hikayeden ayrılırken izleyici gözyaşı döktü. Yargı dizisinde gözyaşı döktüren Hüseyin Avni Danyal yeni dizi için çoktan hazırlıklara başladı. Kanal D ekranında pazar akşamları yayınlanan Yargı dizisi başarılı performansıyla göz doldurmaya devam ediyor. Pazar akşamı yayınlanan yetmiş dokuzuncu bölümde Metin Kaya karakterinin ayrılığı sonrası hikayedeki duygusal anlar izleyicilerle buluştu. Tabii ki birçok dizi hayranı Metin karakterinin ölümünden duyduğu üzüntüyü sosyal medya hesaplarına yansıtırken Yargı dizisi de yine çok iyi reytingler alarak başarılı bir bölümü daha geride bıraktı. Metin Kaya karakterini canlandıran Hüseyin Avni Danyal projeden ayrılırken hemen yeni bir dizi için anlaşma yapması da şaşırtıcıydı. Usta oyuncu iki bin yirmi dört yılında Kanal D'nin yeni sürpriz dizilerinden birisi olan Taş Kağıt Makas ile anlaşma sağladı. Ekin Koç ve Serra Arıtürk'ün başrollerinde yer aldığı yeni dizi için çalışmalar başladı. Hüseyin Avni Danyal, Yargı dizisinde izleyicileri bir hayli duygulandırırken belki ama çok kısa bir süre içinde de bambaşka bir karakteriyle yeniden izleyiciler ile Kanal D ekranında buluşacak. Peki Yargı dizisi yetmiş dokuzuncu bölümde hangi olaylar yaşandı? Her pazar akşamı ekrana gelen dizi Yargı, yayınlanan son bölümüyle yine çok izlendi. yetmiş dokuzuncu bölümüyle izleyicileri ekranı kilitleyen dizi, reytinglerde de günün en çok izlenen yapımı olmayı başardı. Yargı'nın yayınlanan yeni bölümü yine yüreklere dokundu. Metin Amir'in şehit olmasından sonra yaşanan olayların ekrana geldiği bölüm izleyicilere duygusal anlar yaşattı. Yargı'nın yeni bölümleriyle pazar akşamları Kanal D ekranına gelmeye devam edecek. Peki siz Hüseyin Avni Danyal'ın oyunculuğunu beğeniyor muydunuz? Aynı zamanda Yargı dizisini izlemeye devam edecek misiniz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.